Merhaba arkadaşlar, ben matematik öğretmeni Yeşim Duran. Artık bu kanalda matematik videoları ile karşınızda olacağız. İlk olarak 6. sınıf konusu olan üslü sayılarla başlayacağız arkadaşlar. Neden üslü sayılar? Çünkü 5, 6, 7 ve 8. sınıfta üslü sayılarla ilgili birçok konumuz ve sorularımız olacak. O yüzden bugün temelimizi güzel atalım. Daha sonra sıkıntı yaşamayalım. Evet, gelelim konumuza. Üslü sayılar diyoruz. Peki üslü sayı neymiş? Nasıl çözülürmüş? Bir bunlara bakalım. İlerleyelim yavaş yavaş. Bir doğal sayının kendisiyle çarpımının kısaca gösterimine arkadaşlar ne diyeceğiz? Üslü sayılar diyeceğiz. Peki altta bir tane gösterimimiz var. Bakıyoruz şimdi. Burada gördüğünüz üzere 5 sayısı kendisiyle çarpılmış. Bir sayının kendisiyle tekrarlı çarpımına biz üslü ifade diyorduk. Şimdi burada uzun uzun çarpmak yerine şu gördüğünüz kısa ifademiz bizim üslü sayılarımız olacak. Peki nasıl yazıyoruz bunu? Hemen buna bakalım. Şimdi burada çarpılan sayımız kaç? 5. 5'i yazıyoruz. Peki kaç adet 5'imiz var? 1, 2, 3, 4. Tane sayısını da yukarıya yazıyoruz. İşte bu gördüğünüz ifade bizim üslü sayılarımız. Peki buradaki 5'imize verdiğimiz bir isim var arkadaşlar. Bu bizim tabanımız olacak. Yani çarpılan sayımızı gösterecek. Yukarıya yazdığımız 4 sayısı ise bizim üssümüz, yani kuvvetimiz olacak. Peki bu da neyi gösteriyor bize? Buradaki çarpılan sayının kaç adet olduğunu gösteriyor. Peki bunları nasıl okuyacağız hocam derseniz hemen gelelim okunuşuna. Diyoruz ki 5 üssü 4. Birinci okuma yöntemimiz bu. 5 üssü 4. İkincisi ise 5'in dördüncü kuvveti. Gördük mü arkadaşlar? 5'in dördüncü kuvveti. Burada bir istisnamız var arkadaşlar. Bu istisnamız da şu. Çarpılan sayım 5 kaç adet gösterilmiş? 1, 2. Buraya da 2 yazıyoruz. Peki bunu okurken buradaki 2 sayısına 5'in karesi ismini vereceğiz. Eğer üstümüzde 2 olursa bunun bir özel ismi olacak. Kare diyeceğiz. Peki diğer bir okunuşlarımızı zaten biliyoruz artık. 5 üssü 2 ve 5'in ikinci kuvveti. Peki buraya bakalım. Burada gördüğümüz üzere 5 sayısı 3 defa çarpılmış. Hemen üslü sayı şeklinde yazalım. Çarpılan sayım 5. Kaç defa çarpılmış? 1, 2, 3. Yukarıya da 3 yazıyoruz. Buradaki 3'ün de özel bir ismi var arkadaşlar. Buna da küp diyeceğiz. Nasıl okuyacağız? 5'in küpü. Gördük mü? 5'in küpü. Diğer bir yöntemimiz zaten biliyoruz. 5'in 3. kuvveti ya da 5 üssü 3. Evet arkadaşlar, şimdi burada da bir etkinliğimiz var. Şimdi bunu yapalım. Diyor ki aşağıdaki çarpımları üslü ifade olarak yazalım. Yazalım bakalım. Şimdi ilk örneğimize bakıyoruz. Burada bir tekrarlı çarpım görüyorum. O zaman bunu üslü ifade şeklinde yazabilirim. Bakıyorum burada tekrar eden sayım kaç? 7. O zaman tekrar eden sayımı tabanımıza yazıyoruz. Kaç defa çarpılmış? 1, 2, 3, 4.
O zaman buraya da 4 yazıyoruz. O zaman şu tekrarlı çarpımın üslü ifadesi 7 üssü 4 oluyormuş. O zaman güzel. Gelelim ikinci örneğimize. Bakıyoruz şimdi burada. Çarpılan sayım ne? 4. Tabanımıza 4'ü yazıyoruz. Peki kaç defa çarpılmış sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. O zaman üssümüze de 6 yazıyoruz. Burası da 4 üssü 6 oluyor arkadaşlar. Şimdi buraya geliyoruz. Bakalım burada çarpılan sayımız kaç? 3. Peki kaç defa çarpılmış? 1, 2, 3, 4. O zaman üzerimize de 4 yazıyoruz. Peki bu üslü ifademiz ne oldu? 3 üssü 4 oldu arkadaşlar. Buradaki etkinliğimiz tamamdır. Şimdi yan tarafa geçiyoruz. Burada da benden istediği arkadaşlar aşağıda verilen üslü sayıların değerlerini bulun diyor. Evet, şimdi burada yeni bir kavramımız çıktı. Nedir bu? Değer. Peki değerimiz ne demek? Değerimiz şu arkadaşlar. Şimdi bana üslü ifadeyi vermiş mi? Vermiş. Hemen bunu tekrarlı çarpım şeklinde yazıp biz bunu sonucunu bulursak değerini bulmuş oluyoruz. Yapalım. Şimdi burada 4 sayısını kaç defa yan yana yazacakmışız? 3. Hemen 4 sayısını 3 defa yan yana yazıyorum. Bu bizim tekrarlı çarpımımız. Bu işlemi yaptığımızda çıkan sonucumuz bizim değerimiz olacak. Çarpalım o zaman. 4 kere 4 16. 16 kere 4 64. O zaman bizim değerimiz neymiş? 64. Evet, şimdi ikinci sorumuza geliyoruz. 7 üssü 2 ne demek arkadaşlar? 7 sayısını 2 kez yaz ve çarp demek. Hemen bu çarpalım işlemimizi. 7 çarpı 7 49. O zaman bu işlemimizin değeri 49'muş arkadaşlar. Gelelim buraya. 2 üssü 4 diyor. Ne yapacağız? 2 sayısını 4 kez yan yana çarpacağız arkadaşlar. Hemen yazalım. Evet, 4 tane 2'mizi yazdık. Şimdi bu işlemi yapalım. 2 kere 2 4. 4 kere 2 8. 8 kere 2 16. O zaman bu üslü ifademizin değeri de 16. Buraya geliyoruz. 18 üssü 1. Evet arkadaşlar, burası güzel. Burada bir kuralımızı hatırlatmak istiyorum. Tüm sayıların birinci kuvveti arkadaşlar kendisine eşittir. Anlaşıldı mı? Çünkü ne diyor? Bir tane 18 yaz diyor. Biz de yazdık ve bıraktık. Bu kadar. Aynısı burada da geçerli. 823 üssü 1 diyor. Bir tane 823'ü yaz diyor. Hemen yazıyorum ve bırakıyorum. Üslü ifadenin değeri budur. Gelelim son sorumuza arkadaşlar. Son sorumuzda 3 üssü 4. 3 sayısını 4 kez yan yana çarp diyor bize. Hemen çarpalım. 3 kere 3 9. 9 kere 3 27. 27 çarpı 3 de 81 yapıyor. O zaman buradaki etkinliğimiz de burada sona eriyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, burada bir uyarımımız var. Bunu dikkatle inceleyelim. Çünkü burada tüm arkadaşlarımız karıştırabiliyor ve tüm sorularda da bu tarz sıfırıncı kuvvetleri soruların içerisine atıp aklımızı karıştırmaya çalışıyorlar. Bu çok basit bir kuralımız. Şimdi bunu göreceğiz. Öğrendikten sonra lütfen yanlış yapmayalım. Şimdi sıfır dışında herhangi bir doğal sayının sıfırıncı kuvveti arkadaşlar 1'e eşittir. Nasıl yani? Hemen bakıyoruz. 1'in sıfırıncı kuvveti. Şimdi biz sıfırıncı kuvveti alamıyoruz değil mi? Yok olan bir şeyi alamayacağımız için biz bunu 1 kabul etmişiz. Artık bunu biliyoruz. Diyoruz ki 1'in sıfırıncı kuvveti 1'dir. Aynı şekilde burada da var. 2'nin sıfırıncı kuvveti diyor. O zaman burası da 1'dir. 74'ün sıfırıncı kuvveti burası da 1. Yani gördüğünüz üzere tabandaki sayım kaç olursa olsun, büyük ya da küçük hiç fark etmiyor. Sıfırıncı kuvvetimiz her zaman 1'e eşit. Burada da görüyorsunuz 1000 üssü 0. Bu da ne olacak arkadaşlar? 1'e eşit olacak. Burası anlaşıldı mı? Burası çok önemli. Çünkü çok büyük sayıların sıfırıncı kuvvetini aldırtıyorlar ve sorularda da biz büyük sayıları görünce korkuyoruz arkadaşlar. Ama bu kuralı ezberledikten sonra burada bir sıkıntı yaşayacağınızı düşünmüyorum. Şimdi gelelim bizim için önemli bir konuya. A çarpı 10 üzeri B biçimindeki sayılar. Peki bunlar nedir bir bakalım. Bunlarda da gördüğünüz gibi burada üslü bir ifade var. Tabii ki de üslü sayılarla bağlantılı bir yer. Burası 10'un kuvvetleri ve bir katsayı geldiğinde nasıl kısa yolda bunların sonuçlarını buluruz? Burada buna odaklanacağız. Bakalım. Önce normal üslü sayılarla yapalım. Sonra size ben kısa yolunu göstereyim. 10 üzeri 1 diyor arkadaşlar. Ne demek bu üslü sayılarda? Bir tane 10'u yaz demek. Yazdım. Sonucumuz, değerimiz 10. Peki 10 üssü 2. Ne demek? 2 tane 10 sayısını çarp ve sonucunu bul demek. Bulduk. 10 çarpı 10 100. Peki 10 üssü 3. 3 tane 10 sayısını yan yana çarp ve sonucunu bul diyor. Ve buldum 1000. Şimdi üslü sayılarla 10'un kuvvetlerini rahat bir şekilde bulabiliyorsunuz. Ben size burada bir kısa yol göstereceğim. Uzun uzun çarpmakla uğraşmayacağız, diyeceğiz ki eğer 10'un kuvvetlerini bulurken bizden istenen değerleri ise şunu yapacağız. Bir sayısını yazıp yukarıdaki kuvvetimiz yani üssümüz kadar yanına 0 ekliyoruz. Burada gördüğünüz gibi üssümüz kaç? 1. O zaman buraya 1 0 ekleyeceğiz. Şimdi buraya gelelim, 10 üssü 2'yi bulalım. Hemen bir sayısını yazıyoruz ve yanına üssümüz kadar 0 atıyoruz. Bu da ne oldu? 100. Buraya bakıyoruz. 10 üzeri 3'ü bulurken 1 yazıyoruz. Yukarıdaki 3 sayısı kadar da 0 atıyoruz. Kısa yoldan değerlerimizi buluyoruz arkadaşlar. Şimdi buraya geldiğimizde eğer bir katsayımız varsa arkadaşlar burada da gene aynı şeyi yapacaksınız. Buradaki gördüğünüz katsayıları önce yazıp daha sonra 10 sayısının üzerindeki üssümüz kadar da 0 ekleyeceğiz. Gördüğünüz gibi burada 1 var ve biz bir tane 0 ekledik.
Aynı şekilde buraya bakıyoruz. 12 çarpı 10 üzeri 2'nin değerini istemiş ya. Üslü sayılar şeklinde yaptığımızda uzun uzun açabilirsiniz ama kısa yolumuzdan şunu diyeceğiz. Buradaki katsayımızı yazıyoruz. Yukarıdaki üssümüz kadar da 0 ekliyoruz arkadaşlar. Yani 1200 oluyor sonucumuz. Peki buraya bakalım. 12 çarpı 10 üzeri 3 diyor. Bunu yapabilmemiz için de katsayımızı 12'mizi yazıyoruz. 10 sayısının üzerindeki üs sayısı kadar da sıfırımızı atıyoruz. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Peki bunlar bizim karşımıza ne zaman gelir? Bunlar bizim karşımıza derler ki 12 çarpı 10 üzeri 3 sayısının sonucu kaç basamaklıdır der. Ve biz burada basamak sayılarında şunu kullanırız. İşte ister kısa yoldan hemen sonucunu yazarız. Buradaki rakamların adetini saydığımızda bize basamağını söyler. Ya da direkt kısa yoldan da şöyle yapabiliriz. Deriz ki katsayımızda kaç tane sayımız var? 2 tane. Ve 10 sayısının üzerinde 3 tane de bizim sıfırımız mı var arkadaşlar? 3 rakam da buradan mı gelecek? O zaman bizim burası sonucumuz yani 5 basamaklı olacak. Kontrol edelim 5 basamaklı mı? 1, 2, 3, 4, 5. Gördüğünüz gibi. İster sonucunu yazar tek tek rakamları sayarsınız. İsterseniz katsayılarda kaç tane rakamımız var ve 10 sayısının üzerinde kaç tane sıfırımız var? Hemen hepsini hesapladığımızda sonucumuzu bulacağız. Şimdi arkadaşlar gelelim bir tane sorumuza. Bu konuyla ilgili bir sorumuz var. Nasıl çözecekmişiz? Buna bakalım. 10 üzeri 5 artı 10 üzeri 7 işleminin sonucu kaç basamaklıdır demiş bize. İster kısa yolumuzdan yapabiliriz, istersek tek tek açarak yapabiliriz. Ben size uzun uzun bir göstereyim, daha sonra kısa yolunu da söyleyeceğim. Şimdi bakıyorum burada 10 üzeri 7 mi diyor arkadaşlar? Kısa yoldan nasıl yazardık biz bunu? 1 yazıp üzerindeki sayı adeti kadar 0 mı ekliyorduk? Hemen ekleyelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yazdık mı sayımız ne oldu? 10 milyon. Peki buraya gelelim. Burada ne diyor? 1 yaz diyor ve 5 tane 0 ekle diyor. O zaman 1 sayısını yazıyorum. 5 tane 0 ekleyelim. Ve 5. İşte bunların toplamının sonucu kaç basamaklı diyor. Gelin toplayalım. Hemen alta sıfırımızı indiriyoruz. 0 1 daha 1, sıfırımızı indirdik 1. Çıkan sonucumuz artık bu. Kaç basamaklıdır diyor bize. Tek tek rakamlarını sayacağız arkadaşlar. Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 basamaklı oldu arkadaşlar. Sonucumuz ne olacak? 8 basamaklı olacak. Şimdi kısa yoldan nasıl yapmak istersek arkadaşlar. Kısa yoldan da üstü büyük olan sayımızı alacağız arkadaşlar. Üstü büyük olan sayımızda 7 tane 0 olduğunu biliyoruz ve başına 1 yazıyorduk. Buradan hatırlayın. Yani toplamda 8 basamak olduğu için direkt siz bu sonuca 8 basamaklı diyebilirsiniz.
Evet arkadaşlar, şimdi burada da bir tane yeni nesil bir sorumuz var. Bakalım bu tarz soruları nasıl çözüyormuşuz. Soruyu okurken önemli yerlerin altını çizmeyi unutmayalım arkadaşlar. Çünkü soruyu tekrar tekrar okumaktansa altını çizdiğimiz yerler bizim için daha kısa yol teşkil edecek. Bakalım sorumuza. Kilo vermek amacıyla yürüyüş yapan Ali birinci gün 3 kilometre yürüyor. Takip eden her günde ise önceki gün yürüdüğü yolun 3 katı kadar yürüyor. Buna göre aşağıda 1 ve 2. maddelerimiz var. Bize sorular sormuş, bunları bulacağız. Hemen soruyu bir özetleyelim arkadaşlar. Okurken ne anladık? Ali diye bir vatandaş var. Birinci gün 3 kilometre yürüyor. Diğer günler ise bir önceki günün 3 katı kadar yürüyormuş. Burayı anladık. Hemen sorulara bakalım o zaman. Birincisinde diyor ki Ali 3. gün kaç kilometre yol yürür? Hemen bakalım. Tek tek bir yazalım. Şimdi Ali'nin birinci günü, ikinci günü, üçüncü ve burada beşinci gün dediği için ben beşinci güne kadar gideceğim arkadaşlar. Evet. Şimdi baktığımda soruda birinci gün 3 kilometre mi gidiyor? Evet. O zaman 3 kilometreyi yazdım arkadaşlar. Sonra diyor ki takip eden her günde, yani bir sonraki günde önceki gün yürüdüğü yolun 3 katı kadar yürüyor. Şimdi o zaman ikinci günü bulurken ne yapacağım? Bir önceki gün 3 kilometre mi yürüdü? Bu 3 kilometrenin 3 katı diyor. Kat kelimesi bize çarpma işlemi yaptırıyordu. Unutmayın arkadaşlar. 3 katı dediği için bir önceki günü 3 ile çarptık. İkinci gün bu kadar yürümüş. Üçüncü gün ne kadar yürümüş? Bir önceki gün, yani 3 çarpı 3 yürümüştü ya. Bu yolun 3 katı kadar daha yürüyecek. Yani çarpı 3 ekliyoruz. Bana birinci soruda üçüncü gün kaç kilometre yürümüştür diyor. Bu kadar yürümüştür. Peki bu nedir? Sonucumuz nedir yani? Hemen bakalım. 3 çarpı 3 9. 9 çarpı 3 27. O zaman diyeceğiz ki Ali'miz 3. gün 27 kilometre yürümüştür arkadaşlar. Yani ne yaptı aslında? Sayıyı tekrarlı çarpım şeklinde, yani üslü sayıları kullandırtarak bize burada çözdürmeye çalıştı. Ben fark ediyorum ki birinci günde aslında burası, şöyle diğer kalemimizle gösterelim. Birinci günü üslü ifade şeklinde göstermek istersek 3 üzeri 1 olur mu? Evet. İkinci günü 3 üzeri 2 şeklinde gösterebilir miyim? Evet. Üçüncü günü 3 üzeri 3 diye gösterebilir miyim? Evet. Şimdi diğer sorularda bana illaki 4 ya da 5'i soracak ya. Hemen onlar aslında örüntü şeklinde gidiyor. Bunu fark ederek diyebilirim ki 4. gün Ali 3 üzeri 4 ve 5. gün 3 üzeri 5 kilometre yürümüştür diyebilirim.
Değil mi? Evet. O zaman hemen ikinci soruya da bir dönelim. Ali'nin 5. gün yürüdüğü yolu üslü ifadeyle gösterin. Tamam, 5. günü soruyor. Zaten ben buraya gösterdim ama bir bakalım tekrardan. 1. günü buldum, 2. günü buldum, 3. günü buldum. Hemen 4. günü de ne yapacağım? Tekrardan bir bulalım. Bir önceki günün, yani bir önceki günü bir yazıyorum. Bir önceki günün 3 katı kadar yürüyor. Yani üslü sayı olarak yazarsam çarpılan sayım 3. Kaç tane çarpılmış? 4. 3 üzeri 4. Peki 5. günü bulalım. Bir önceki günün, hemen bir önceki gündeki yolumu yazdım. 3 katı kadar dediği için 1 çarpı 3 daha ekliyorum. Bu kadar yürümüştür. Üslü ifade olarak göster dediği için çarpılan sayım 3 ve kaç tane çarpılmış? 5. O zaman buraya da diyoruz ki 3 üzeri 5 kilometre yürümüştür. Evet arkadaşlar, bugün üslü sayılar konusunu bitirmiş bulunmaktayız. Umarım faydası olmuştur. İstediğiniz, anlamadığınız yerleri yorumlarda belirtin. Elimizden geldiğince tekrar edelim. Görüşmek üzere.